Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar balık tutamadık çünkü dedi çok çok sel vardı. Balık olmadı arkadaşlar. O yüzden de biz de mısır, tarlada mısır ettik. Mısır topladık.
Babaannem de
Mısır keyfi yapıyoruz. Şu an babam da arkada. Babamla sinsinler ve kardeşlerim. Babaannem falan da arkada duruyorlar. Keyif gıcır ya. Mısır keyfi, çay falan içip zaten kalkacağız, gideceğiz yani. Daha sonra gideceğiz. Ben de editler falan filan yaparım artık. O ben gene çekeyim, ne diyelim. O da üstü pislendi ya. Üstü pislendi, kötü oldu.
sen kıtır kıtır yiyorlar mı?
Lan flaşı niye yakıyorsun? Işığı kapatsana.
Ha, yakıyor mu? Tamamdır. Ne oluyorsun ha? Tamam. Oldu.
Muhammed şimdi en sona bekleyeceğim.
Bilmiyorum.
Bu benim değil mi? İyi ya.
Evet.
Üf. Yaktı yaktı.
Ben yedim. Babaanne kimde? İki tane, üç tane de yapsaydık da iyi olsaydı. Daha çabuk bir şey diyeceğim ben. Evi bilerdim.
O oğlum bak.
Pisti pisti.
Artık bunu gördünüz.
Baba pisti. Evet bu. Ver çubuk.
Zaman an geçemiyorum.
Ben de en büyüğünü aldım.
İnek gelince gidersin.
Sana soğuğumu alacağım.
Sinan abi. Sinan abi. Buradayım burada.
Bak bende de bu var. Traktörün orada.
Babamla birlikte ve Sinan abiyle birlikte mısır keyfimiz. Önce bak. Tamam. Önüne kadar önüne girsin.
Bunu sen de al.
Ver baba yiyeyim.
Buraya geldim.
Yiyip geliyorum. Gel. Tamam geldim.
Arkadaşlar yanımda eşek arısı vardı ya. Özellikle yedim. Geldim. Hatta o yemi de şuraya attım. Şu an yiyor. Tavuk bak. Ah.
Yürü zaman.
Arkadaşlar daha demin video çekmeden önce arabanın egzozuyla oyun ya. Kendimi göstermek kadar. Ah. Vallahi eşek arısı vardı. O eşek arısı mıydı baba? Ah korktum. Topuk. Ha topuk. Ne örümcek geldi koluma. Isırdı lan. Boş ver. Oo pro. Hepinizi kayalım. Lan mal niye kovalıyorsun?
İki tane daha tabii.
Arkadaşlar çok sel vardı.
Yok yok bir şey yok.
Bir tane şey almıştık. Almıştık. Yırtıldı. Ayrıca çıkartmadık. Yollar bozuk küçük. Diler saklandı. Gelin traktörü binin. Burada flash açmamız lazım. Doğru mu? Traktör. Kapağını açalım. Ayağım oldu. Çektik. Olmadı. Oğlum çok var.
Bizim orada üşümüyor. Motor her şey var. Yani ya daha bu. Biz şu an neredeyiz diye sorarsanız. Bir daha diyorum, Nazik'teyiz. Babamın teyzemin ve eşisinden ve enişte ve babamın eniştesinin yanındayız. Yani burada şu anlık duyuyoruz. Böyle. Klima. Bizim havada klima yoktu ya eski havada. Bunda var bari. Bir dakika. Ben çekim aldım ya. Böyle. Evet, gidelim. Ah ayağım.
Bunları da birisi götürür.
Devam. Şu kapı. Sizin de verelim. Sizin abi. Evet lan. Al.
Açık açık, biraz açık.
Devam et lan.
La, biraz açık, biraz açık.
Tamam. Samsun'a gideceğiz. Babaanne.
Mal, biraz açık, mal.
Gülümse. Gülümseyin. Ah.
Anne.
Babaanne ne bakıyorsun?
Resim çekiliyor.
Resim çekeyim, video çekiyorum.
Bilmiyorum.
YouTube'a atacağım.
YouTube'a atma.
Niye?
Sen niye atıyorsun ya?
Ne olacak? Aa bak. Kanalım beğenilsin de. Ay.
Peki leyleği çeksene. Leyleği.
Hani?
Ulan mısırlar olduğunu da bilmiyorum ben.
Hani dedik?
Mısır mısır dedim desem bu.
Hani? Oo. La, ay be. O ne lan öyle?
Leylek leylek.
Şeyler çeker işte öyle.
Oha. Direkt ilk kez gördüm ha.
İlk kez mi?
Gözüm görmüyor, burayı bir doğru göremiyorum.
Ha ben galiba bizim ev var ya.
Ayağım
7. kat. Uçuyorlar galiba.
Bunlardaki hep martı.
Martı mı? Ha.
Leylek değil onlar. Leylekler daha uzun bak, bacaklarını görüyor musun gagasını?
Bacaklar uzun ya.
Abi büyük abi daha iyi Ağam büyük daha iyi.
O ne yapıyor?
Semra.
O ne yapıyor öyle?
Diye mısır bile atıyorsun. Suda pişiriyorsun.
Aa, bu kocalar iyi dolar.
Oha, tava bak. Öyle anne, kaza nerede?
Kocalar karıyı dolar abla. Baksana kocaman abi.
Anne kaza nerede? Kaza çekeceğim. Kaza nerede kazak?
Onun aşağıki yoldaydı.
Ve
Kocalar karıyı dolar.
birbirinden hiç ayrılmıyor bak.
Musa geliyor Musa.
Ya yenge.
Yoldayım.
Aa!
Abla böyle. Aynen.
Yusuf ben konuşmadım, ben ne konuşmadım?
Ama yalan mı konuşuyor uşak?
Telefon aç, telefon aç doğru mu? Bakalım aç telefonu. Geliyor mi diyor, sor bakalım şöyle.
Ben şimdi ararım.
Evet, elim şeydi.
Arkadaşlar oraya göre duruyor. Az ben dayımı arayıp geliyorum.
Gelmez ya, bilmem. Sevindirdi beni ha uşak ana.
La gelir belki, dur da. Neyse. Ana. Kendimi çekiyorum.
Gelmez ya. Gel kötüsünden gelir.
Anne ben kendim alıyorum bu arada bak fotoğrafa. Bakın. Kendim alar.
Bay bay.
Bay bay.
Yok lan büyük baksana kocaman.
Ama şimdi ya dur, video duraklatıyorum.
Sultan oraya bak da çeksin seni, hatıra kalır. Ama silmen ya.
Aha çekti bile çöktü ha.
YouTube'a atacağım.
Çatı çatı çatı.
Yusuf atma Yusuf'un sen de.
Atayım.
Hani benim mısırım?
Bay bay. Arkadaşlar orada köy vlog.
Lan Semra doğru diyor.
Köy vlog bu 2'ymiş.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor ya.
Diğer attığım bu köy vlog 2 köyde geziyor ama 2 vlog 3 dedim unuttum.
Gelecek olsa o sizle beraber gelir. Bugün gelecekti de.
Ya bugün geleceği diyor.
2'ymiş. Ama işte 2 yapacağım.
Gelecek olsa sizle beraber.
Biz arabanın bir önceden Kia varden vermiştik, niyetimiz vardı.
Köy vlog 3 gelecek. Gelecek. Tenme. Bekle bizi.
Sen gelince bayrama şey yaptık.
Geliyoruz.
Yusuf de ki bari mısır üstünde ekmeği mi bari mısır?
Evet, görüşürüz. Ediyor ediyor.
Tam mısır yapmıyor ama.
Büyükten anne küçükten büyüğe. Sesi var yani.
Ay bir de mısır alsam diyor.
Bay bay.